Ediyor ve gelişmeleri aktarmayı sürdürüyor olacağız Ahmet Görmez.
Devam ediyoruz efendim. Koronavirüs salgının tablosu giderek ağırlaşırken tedbirlere uyumun önemi daha da artıyor. Yeni gözler için tedbirler, gözleri yeni tedbirler için gözler kabinede dedik. Peki o tedbirler neler olabilir? Neler olmalı ya da uzman konuğumuzla konuşacağız. Çok kıymetli bir konuğumuz var. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Enfeksiyon Hastalıkları Uzmanı Profesör Doktor Kemalettin Aydın stüdyo konuğumuz. Hocam öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Şimdi bir grup tedbir alındı aslında. İşte hafta sonları alıştık da bu duruma. Ee, artık kısıtlamalar var ve uyumlar ufak tefek e, ihlaller olsa da e, genel çerçevede olumlu gibi görünüyor. Ancak e, günlük verilere baktığımız zaman zaten on on beş gün sonra bu verilere yansımasını bekliyorduk ama hala çok ciddi verilerle karşılaşıyoruz. Çok ciddi sayılarla karşılaşıyoruz. Bundan sonra yeni kısıtlamaların da olabileceğine dair bir takım sinyaller geliyor. Sizin görüşleriniz nelerdir bu konuda?
Şimdi önce geçtiğimiz hafta alınan tedbirlerin aslında dün akşamki rakamlarda belirli bir iyi hali gördük yani otuz bir bin, bir de artış hızına bakarsanız otuz bir bin beş yüz otuz iki bin olması lazım ki yirmi dokuz bin. Bu e, bize alınan tedbirlerin iyi bir sonuç verebildiğini gösteriyor. Tabii bugün Bakanlar Kurulu'nun önüne e, il bazlı ve yükseliş hızı da konulacaktır. Bugünün ne olduğu görülecektir. Bugün de aşağıya doğru iniyorsa belki de herhangi bir tedbir almadan dahi yönetilebilir. Ama e, veriler stabiliteyi korumuş ve hala yükseliş endişesini taşıyorsa benim kanaatim hafta sonu daha önce Nisan-Mayıs ayında yaptığımız gibi kırk sekiz saatlik tam kesi Cuma akşamından başlayıp e, pazartesi sabahına kadar buna ek e, gelebilir mi tartışılabilir. E, hafta sonu içinde de nasıl hafta sonu uyguladığımız gibi gece ondan itibaren sabah beşe kadarlık bir kısıtlama ama ilk etapta cumartesi pazarı. Bir başka bir e, şeyde e, yurt dışından girişlerdeki kontrol önemli bir oranda e, gündeme alınmalıdır ve alınacağını düşünüyorum. Çünkü e, yurt dışından e, herhangi bir test yapılmadan giren oldukça fazla, ülkelere bakılarak ülke bazlı belirlenmesi, e, şehirler arası geçiş gibi bir beklenti var. Ben onu beklemiyorum. Yani şehirler arası geçişte herhangi bir hareket kısıtlılığının olacağını düşünmüyorum. Bazen belki de bazı şehirler ve e, özellikle metropol kentlerin bazı semtlerine yönelik daha sıkı denetleme kuralları getirilebilir. Hani o semte yönelik başka semte çıkmak ya da yaşamı daha kısıtlamak değil de o semtte uygulanan denetlemenin artması gibi e, hükümet içi e, görev bölümünde e, tartışmalar olabilir.
Peki bu tür kısıtlamalar aslında biz e, salgının ilk zamanlarına baktığımız zaman çok oldukça bugünle karşılaştırdığımız zaman sert kısıtlamalar vardı. Bunun sonuçlarını da gördük yaza kadar. Maalesef yazda hepimiz hani biraz kaba tabir olacak ama sağlık, gevşedik önlemleri ve sonuçlarını da görüyoruz geldiğimiz bu noktada. Şimdi hafta sonuna dair ilk kısıtlamalar geldiği zaman da söylemiştim. Biz her şeyi devletten beklemek gibi bir maalesef alışkanlığımız var.
Biz bunu yapmasak da kendimiz tedbirleri alsak daha iyi değil mi hocam?
Yani kesinlikle bu kısıtlamaları biz e, sadece sanki kamunun almış olduğu bir e, yaşam biçimimizi belirleme kuralları gibi görüyoruz. Oysa kısıtlandığında neleri toplumun kaybettiğini herkesin kendi kendine düşünmesi lazım. Yani şu an yaşlılarımızın evden çıkamadığı, yirmi yaş altımızın evden çıkamadığı, okullarımızın açık olmadığı, spor, sanat, tiyatro gibi hiçbir işlemi yapamadığımız ve e, hiçbirimizin sosyal olarak anne babamızın evine dahi gittiğinde ben de dahi televizyondan aman ha eve gittiğiniz zaman mesafeli oturun, yok e, biraz daha öteye gidiyoruz, takarsanız maske takabilirsiniz gibi. Restoranların, kafelerimiz. Hepimiz e, normal yaşamımızda çocukların akran eğitiminden tutun bizim sosyal yaşamımıza kadar her şeyi kaybediyoruz. Yani her kısıtlama umuduyla aman bugün hükümetten on dört gün artı on dört gün kısıtlama çıksın diye bekleyen bir grup insanda dahi neyi kaybettiğimizin farkında değiliz. Bunun için tüm bunların hepsinin toplamından çok daha önemlisi hastalığı birisine bulaştırmanın da kul hakkına girdiğini bilerek biz oturup kendi kendimize çok basit olan kuralları uygulamamız gerekli olduğunu bugün hükümetten daha çok bugün kendi kendimize hükümet edelim ve ben hangi kuralda hata yapıyorum, bu kuralı nasıl e, daha iyi uygulayarak ülkede insanlara bu yükü ve e, inancımda da üzerime kul hakkını almamış olurum diye düşünmek lazım.
Şimdi son vurgunuz son derece önemli. Şimdi normal şartlarda psikolojisi normal bir insan durup dururken yolda giden herhangi birisine işte saldırıp onu e, yaralamaya ya da öldürme gibi bir e, amacı olmaz. Ancak koronavirüste istemesek de böyle bir sonuçla karşılaşabiliyoruz değil mi? Yani biz ya benim için önemli değil, ben pozitifsem de ben gezerim tozarım zaten hani işte altmış beş yaşın altındayım, bilinen bir rahatsızlığım da yok. Çok büyük ihtimalle de hafif atlatacağım ki bunun da garantisi yok. Bunun da altını çizmemiz gerekiyor. Çünkü gencecik insanların e, yoğun bakımda solunum cihazına bağlandığını siz hepimizden çok daha iyi biliyorsunuz. Ee, ama diyelim ki böyle bir rahatlık var. Bunun sonucunda belki de bizim bu tedbirsizliğimiz başka insanların ölmesine yol açabiliyor değil mi?
Şu an zaten e, salgın, küresel salgın dediğimiz zaman bireylerden çıkmış, toplumlardan ve ülkelerden çıkmış tüm dünyanın sorunu haline gelmiş bir durumda. Onun için bugünkü kısıtlamaları insanlara önerirken elbette ki öncelikle kendi sağlıklarını öneriyoruz ama asıl ikinci kısmı toplumun sağlığı ve toplumun yaşamı. Sadece sağlığımızı kaybetmiyoruz. Yani hem e, sosyal hem ekonomik hem uluslararası ilişkilerde de birçok e, eksikliklere neden oluyoruz. O nedenle uymak üzerine önerdiğimiz ve kendinizde uyma sorumluluğu taşıdığınız tüm kurallar siz ve sizinle beraber tüm yaşam alanınızdaki topluma yönelik olarak topluma saygı ve ülkenize sevgiyle e, özetlenebilir bir e, öneride bulunuyoruz bu insanlara. Çok kıymetli çünkü bunu yapmadığımız zaman işte siz söylediğiniz gibi yazın e, hani saldık diyelim, o salmışlığı yorumlayan bir öğretim üyesi olarak da Temmuz ayında daha bayram gelmeden kış dönemi tsunami gelir kelimesini kullanan bugün geldi. Bugün kucak kucağıyız. Şimdi çabamız dalganın boyutunu aşağıya çekebilmek, e, sağlık sisteminin e, sürdürülebilir kılmak. Hamdolsun ki on sekiz yıllık yapılan hizmetlerle de şu ana kadar sağlık sistemi açık vermedi. Ama bu vermeyecek anlamına taşımaz. Her rakamın bir üst sınırı var. Bu üst sınırından fazla hastanız olursa o zaman da sistemde patlama olur. Buna dünyanın hiçbir ülkesi hiçbir şey yapamaz. Demek ki biz birey olarak sağlık sisteminin sürdürülebilir olması, bugün ihtiyacımız yoksa yarın sabah ihtiyacımız olduğunda o sistemden hizmet alabilir olmamızı da sağlamamız lazım. O nedenle de kurallar, kurallar, kurallar. Maske, mesafe, temizlik.
Ki sağlık sistemine vurgu yaptınız. Şimdi yaklaşık yüzde yetmiş yüzde yetmiş altı arasında yoğun bakım doluluk oranları var büyük şehirlerde son açıklanan rakamlarda ama şunu da altını çizmemiz lazım. yüzde yetmiş altı dolu ancak her halükarda bu yoğun bakımda sadece korona hastaları yok. İşte bir trafik kazası oluyor, yoğun bakıma gidiyor. Ameliyat sonrası yoğun bakıma giriyor ya da kalp krizi geçiriyor insanlar. Bir de içerideki hekim sayısı aynı. Şimdi yoğun bakım hasta yataklarının yüzde otuz doluluğunda hasta başına ilgilenme miktarıyla yüzde yetmiş arasında da ister istemez bir fark olacaktır galiba, değil mi?
Elbette bir de hekim ve sağlık çalışanları da korona oluyor. Onlarda da bir iş gücü kaybı var. Onların da da mesaide arkadaşlarına destek vermekte bir boşluk var. Bütün bunlar toparlandığı zaman siz hastaya en iyi hizmeti sunabilmeniz için en iyi şartların oluşması lazım. Hem fiziki şartların oluşması lazım hem de çalışanlarınızın ruhsal, psikolojik ve fizyolojik sağlığının yerinde olması lazım. Bir de buna zaman ayıracak kadar da bir çalışan sayısı olması lazım. Şu ana kadarki sistem iyi kurgulanmıştı ve iyi geldi. Ama bundan sonra salgın yönetilemez ise o zaman iyi gidiyoruz demekte zorlanabiliriz. O nedenle de bugünü tartışıyoruz. Acaba hükümetin bugünkü kararları içerisinde bir kısıtlama daha gelir mi? Kısıtlama gelmesinin nedeni vatandaşa daha zor şartlarda yaşa değil. Vatandaşın yarından sonraki sürecini daha sağlıklı bir hale taşıma adına gelecek kısıtlama. Ama bir birey önce kendisine ait kısıtlamaları yapamadığı sürece kamu seksen üç milyona, özellikle de ev içi de olmak üzere kısıtlama götürerek ona e, ideal yaşamı yaşatamaz. Biz bireysel sorumluluklarımızı, topluma olan sevgimizi, milletimize ve ülkemize olan bağlılığımızı temel alarak bu, yoksa ben mikrobiyoloğum, bir mikrop var bir de e, konak var. Bu ikisinin teması üzerine çok konuşurum. Ama bu iki temas geçti. Yani mikropla konak arasındaki temastan öteye mikrobun salgınlığıyla toplumun tüm sistemleri üzerine geçti. Lütfen düşüncelerimizi oraya doğru evriltmemiz lazım.
Çok teşekkür hocam kıymetli değerlendirmeleriniz için. Konuğumuz Sağlık Bilimleri Üniversitesi Enfeksiyon Hastalıkları Uzmanı Profesör Doktor Kemalettin Aydın'dı. Bir kez daha teşekkürler değerlendirmeleriniz için.